Kaynaklı işlemler sonuçları her zaman tamamlandıktan sonra test edilerek doğrulanamayan çok spesifik işlemler olarak kabul edilmektedir. Kaynağın kalitesi bitmiş ürün test edilerek elde edilemez. Ancak kaynak işlemi test edilerek sağlanabilir. Bunun nedeni hem kaynak parçaları hem de montajı gerçekleştirilen demiryolu araçları alanındaki üretici firmalar ve bakım firmaları için kalite gerekliliklerinin hiç durmadan artmasıdır. Esasen kaynaklı üretim çalışmalarıyla ilgili gereklilikler I S O üç bin sekiz yüz otuz dört Kaynaklı İmalat Yeterlilik Yönetim Sistemi standardında yer almaktadır. Demiryolu araçları ve bileşenleri üreten firmaların belgelendirme çalışmaları ise E N on beş bin seksen beş tire iki standardına uygun şekilde yapılmaktadır. Bu standart kaynaklı işlem yapan demiryolu araçları ve bileşenleri üreten firmalar için belgelendirme gerekliliklerini ve firmaların uygunluğunu doğrulaması için gerekli prosedürleri açıklamaktadır. Kuruluşumuz Türcert birçok sistem belgelendirme hizmetleri arasında E N on beş bin seksen beş Demiryolu Araçları ve Bileşenleri Yönetim Sistemi belgelendirme hizmetleri de vermektedir. Başvurularınızı bekliyor olacağız.